İş yerlerimizde basit önlemlerle koronavirüsten korunmak mümkün.
Türkiye her hal ve şart altında üretime devam etmek, çarklarının dönmesini sağlamak zorunda olan bir ülkedir. Üretimini sürdüren şirketlerin çalışanlarının sağlığını koruması için gereken tedbirleri en sıkı şekilde almalarını sağlayacağız.
Panik yok, tedbir var. Tüm çalışanlarımızı koronavirüsten koruyacak on altı kural. Servis ve toplu taşıma aracını kullanan çalışanların araç içerisindeki yüzeylere teması mümkün olduğunca azaltılmalıdır. Servis araçlarının özellikle sık temas edilen yüzeyleri başta olmak üzere temizlik ve hijyeni sık aralıklarla sağlanmalıdır. Servis aracının kapasitesinin yarısı kadar personel taşınmalıdır. Çalışanlar işe başlamadan önce ve çalışma süresince belirli aralıklarla en az yirmi saniye boyunca ellerini su ve sabunla yıkamalıdır. Su ve sabuna erişimin mümkün olmadığı durumlarda alkol bazlı uygun el antiseptiği kullanılmalıdır. Çalışanların iş yerlerine girişlerinde parmak okutma gibi ortak kullanılan araçlar kullanılmamalıdır. Çalışma alanları lavabo, tuvalet, banyo, yemekhane gibi ortak alanlarla merdiven korkulukları, musluklar gibi ortak kullanım araçlarında hijyen şartlarına azami uyulmalıdır. İşyerlerinde görevli sağlık personeli tarafından çalışanlara uygulamalı etkin el yıkama eğitimleri verilmeli ve hijyen konusunda farkındalıkları artırılmalıdır. İşyeri personeli tokalaşma ve sarılma gibi fiziksel temastan kaçınmalıdır. Ateş, öksürük, grip benzeri sağlık şikayeti olan işyeri personeliyle temastan kaçınılmalıdır. Öksürük, ateş ve herhangi bir şüpheli durumu bulunan çalışanlar derhal işyeri sağlık personeline başvurmalıdır. İşyeri belirli aralıklarla doğal yollarla havalandırılmalıdır. Öksürme ve hapşırma durumlarında ağız ve burun tek kullanımlık mendille kapatılmalı, mendil kullanılmayan durumlarda dirseğin iç tarafı kullanılmalıdır. Eller yüz bölgesine temas ettirilmemelidir. Engelli, gebe veya emziren çalışanlar gibi riskli gruplar korunmalıdır. Enfekte olan kişilerle doğrudan temas veya bulaş riski bulunan çalışma ortamlarında E N yüz kırk dokuz standardında belirtilen F F P iki veya F F P üç tipi uygun solunum koruyucu kullanmaları sağlanmalıdır. Hastalık belirtileri taşıyan kişilerin iş yeri hekimi tarafından yapılacak ilk muayeneden sonra gerek duyulması halinde en yakın sağlık kuruluşuna sevki sağlanmalıdır.
İş seyahatleri mümkün olabildiğince ertelenmeli, toplantı, konferans, kongre gibi etkinliklerin yapılmasının mecbur olduğu durumlarda öncelikle sesli ve görüntülü iletişim imkanları kullanılmalıdır. İş nedeniyle seyahat edilmesi mecburi durumlarda Sağlık Bakanlığı'nın önerilerine uyulmalıdır. Risk almayalım, gerekeni yapalım. İşyerlerinde koronavirüs riskine karşı on altı kurala uyalım.